Merhaba arkadaşlar. Şu anda sizlere hassas mutfak terazisini tanıtımını yapacağım. Yakut marka. Malzememiz Yakut marka SF400, 1 gramla 10 kilogram, yani 10.000 grama kadar ölçüm yapabilen ama 1 gramın altına inmeyen Yakut SF400 marka hassas mutfak terazisini anlatacağım sizlere. Kutusu bu şekilde geliyor arkadaşlar. Kutusunda bir adet böyle İngilizce yazan bir evrak geliyor. Cihazın kullanım kılavuzu da diyebilirsiniz. Cihazımız gördüğünüz gibi plastik. Arkasında 2 adet 1,5 voltluk, yani 3 voltluk bir enerjiyle çalışan, 2 adet pille çalışan, 3 tane tuşu olan, burada terazisi bakın bu şekilde bir cihazımız. Kullanımı gayet basit. Buradan on ve off tuşuyla, yani on off'a bastığınız zaman açılıyor, bastığınız zaman kapanıyor. Bastığınız zaman cihazımız bu şekilde açıldı. Şu anda sizlere bir tane lityum iyon pili tartacağım. Genelde bunlar mutfakta bayanlar kullanıyor ama ben genelde elektronik anlamında pillerimin tartımını ya da bir malzemenin işte hassas malzemelerin gramaj ağırlıklarını tartmak için kullanıyorum. Şu anda bakın pilimi tarttım. Pilim şu anda 41 gram. Bu 23 gram. Burada bakın, burada hem gram hem oz 2 modu var. Şöyle mod düğmesine baktığınız zaman oz, o da bir ölçü birimi. Gram yaptığınız zaman grama geliyor. Yani iki tane ölçü grafiği var. Buradan tare, yani bu malzemenin darasını almak için. Mesela bu 23 gram. Mesela tare'e bastığınız zaman, bunu da koyduğum zaman bu 41 gram. Diyelim ki ikisine bastığınız sıfırladı ya. İkisini kaldırdığınız zaman ikisinin toplam ağırlığı bakın burada çıkmakta. Güzel, basit. Ben birazcık daha fiyatı uygun diye bunu tercih ettim. Siz değerli arkadaşlarım da bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.